Merhaba sevgili Oğlak Burcu yol arkadaşlarım. Sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzel. 15-21 Ağustos haftasındaki genel enerji okumanıza hepiniz hoş geldiniz. Hiç zaman kaybetmiyoruz ve hemen kartlarımıza danışmaya başlıyoruz. İlk kartımız bize Oğlak Burcu yol arkadaşlarımın haftasına adeta damgasını vuracak olan enerjiyi göstersin istiyoruz. Ve hemen kartımızı seçiyoruz derken o yüzünü göstermedi bize. Dolayısıyla hiç onun enerjisini karıştırmayalım. Ve diyelim ki hakim enerjiler ne olacak? Aile, arkadaşlar ve rehberler. Demek bu hafta vereceğiniz kararlarda, gireceğiniz ortamlarda, yapacağınız planlarda aileniz, arkadaşlarınız ve rehberleriniz ve onların etkileri, onların yaşayacakları, onların düşünceleri çokça olacak. Ve sizin haftanıza etkilerini yansıtacaklar. Onlara akıl danışacak olabilirsiniz. Onlarla sorunlarınızı, problemlerinizi paylaşacak olabilirsiniz. Onların gelişimleriyle gurur duyup onlarla kutlamalar yapacak olabilirsiniz. Çeşitli alanlarda rehberlikler alacak, yönlendirmeler alacak, bu kişilerin tavsiyelerinden faydalanacak olabilirsiniz. Ve böylece gerek spiritüel anlamda gerek reel hayatta kendinizi daha hafiflemiş, daha aydınlığa kavuşmuş, bazı alanlarda sorularına yanıtlar bulmuş hissedecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Hadi bakalım tarot kartlarımıza soralım. Onlar bize ne gibi bilgiler verecek? Oo, yeni bir başlangıç var aşkta. Oğlaklara ya yeni bir aşk geliyor ya da ilişkilerinde, mevcut ilişkilerinde, mevcut duygusal birlikteliklerinde adeta yeniden başlıyormuş gibi kendilerini coşkulu, tutkulu, hevesli, sıfırdan başlıyormuş gibi heyecanlı, öğrenmeye açık hissedecek olabilirler. Yani evliliğinde yeni bir aşama başlayacak olabilir bazı yol arkadaşlarım için. Bazı yol arkadaşlarım yeni biriyle tanışacak ve onunla yeni bir birlikteliğe gayet coşkuyla, hevesle ve İçi kalbi tamamen temiz, büyük beklentilerle girecek, başlayacak olabilir. Çoktandır kalbini aşka kapatmış, duygularla iletişimini, ilişkisini kesmiş. Aşk meşk benim neyime ya diyen Oğlak Burcu yol arkadaşlarım. Belki artık hayatta yeni bir adım atmanın vakti geldi. Neden benim neyim eksik? Aşk neden benim hayatımda olmasın diyecek ve aşkı aramak için, duygularına yeniden hayat vermek için yola koyulacak olabilir. Sadece bir uyarısı var kartımızın. Hevesli olman çok güzel. Bu kadar neşeli, keyifli, biraz vurdum duymaz, havai olman çok güzel. Ama ve lakin yine de tedbirini ve sezgilerini yanında taşı. Heybende ve yanında muhakkak eski deneyimlerin de olsun. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş. Biraz da o hesap sevgili Oğlak Burcu yol arkadaşlarım. Ön yargısız olarak yaklaşın aşkınıza, sevginize, sevdiceğinize. Ama bir tarafta da tedbir ve ön sezileriniz muhakkak kenarda dursun diyor kartımız, ben demiyorum. Evet, Oğlak Burcu yol arkadaşlarım için iş ve para konularında bakalım ne enerjiler görünüyor. Of of of, mükemmel. Sevgili yol arkadaşlarım, başlattığınız herhangi bir şey, iş ve para alanlarınızda, başlattığınız bir proje, belki yeni başladığınız bir iş, kendi kafanızda kurduğunuz ve belli bir yere getirdiğiniz bir çalışma alanı, bir yatırım belki, bir yerlere gelmiş artık. Evet, o getirdiğiniz yerden memnunsunuz, bir memnuniyet duygusu var, mutlusunuz. Ancak bu kadarı yeterli değil, bu kadarı sizi tatmin etmez. Zaten burada durmanız hem size haksızlık, hem yaptığınız işe, o plana, o projeye, belki ekibinize, belki yaptığınız yatırıma haksızlık. Dolayısıyla kartımız der ki, bak, keşfedilmesi gereken bir dolu liman var, engin denizler var, birçok fırsat var değerlendirilmesi gereken.
Başlanması gereken, devam ettirilmesi gereken birçok proje var, birçok sorumluluk var. Sende de bu istek, bu arzu, bu cesaret, bu girişimcilik ruhu olduktan sonra sen bu alanda ilerlersin. Ama şu duraklama anını, şu sorgulama anını çok fazla uzatma. Haydi bir cesaret, yola koyul, açıl denizlere, yeni limanlar keşfet. Kartımız bu şekilde söylüyor. Demek ki bu hafta enerjilerde, iş ve para enerjilerinde çok fazla duraklamaya yer yok. Ya da başardıklarınızla çok fazla oyalanıp karşınıza çıkacak başka girişim fırsatlarını, iş yapma fırsatlarını kaçırma riskine girmeye de gerek yok. Böyle bir şeye izniniz de yok. Dolayısıyla cesur, atak, tetik, hareketli ve bir an önce aksiyon alan bir modda olmanız gerekiyor iş ve para konularında. Pekala, eğitim ve kariyer konularında ne der kartlarımız? Oh. Kariyerde bazı sıkıntılar söz konusu olabilir, eğitim konusunda olabilir. Bunlar kaçırdığınız fırsatlar, daha önce yaptığınız hatalar, ah ah keşkeleriniz, nadim olduğunuz bazı durumlar, ortaklık yaptığınız bazı işler, girişmediğiniz bazı işler, kaçırdığınız eğitim fırsatları olabilir. Kendi yanlış yönlendirmeleriniz olabilir. Bunlar size huzursuzluk, ağırlık, karamsar duygular veriyor olabilir. Nasıl çözümleyeceğinizi bilemediğiniz bazı problemlerle uğraşıyor olabilirsiniz. Ya da bu hafta karşınıza böyle uykularınızı kaçıracak, sizi rahatsız edecek, içinden adeta çıkamadığınızı hissedeceğiniz bazı olaylar, durumlar, enerjiler söz konusu olacak gibi duruyor sevgili Oğlak Burcu yol arkadaşlarım. Ama şöyle de bir iyi tarafı var. Artık sonuna gelmişsiniz. Yani o çare, o çözüm, o çıkış yolu, o yolunuza aydınlık verecek, size yol gösterecek ışık hani parladı parlayacak. Siz o yolu buldunuz, buluyorsunuz. O derece yakın. Artık sona gelmişsiniz. Her şey sona ermek üzere. Bitiyor artık, yeni bir döngü başlayacak. Bu kartımız der ki, sevgili Oğlak Burcu yol arkadaşı, Çok da dert edinme. Çok da kendini harap etme. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Böyle durup durup endişelenmenin, debelenmenin, çaresizliklerin arasında boğulduğunu hissetmenin sana hiçbir faydası yok. Biraz daha sabret, zaten sonuna geldi. Muhakkak ailen, arkadaşların ve belki rehberler vasıtasıyla bir çare bulacaksın. Belki ilerleme şansı bulacaksın. O ilk adımı atma fırsatı yakalayacaksın. Ailene danış, arkadaşlarından destek al. Bu konuda alabileceğin rehberlikler varsa onlara danış. Onların seni aydınlatmasına, onların seni rahatlatmasına, sana güç olmasına müsaade et. Kartımız böyle diyor. Bir an altına bakmak istedim. Neden bilmiyorum sevgili oğlaklar. Güneş kartı geldi. Yani kartın altında, evet onu kart olarak seçmeyeceğim ama açıklamasını yapmak istiyorum. Dürtüsel bir şekilde baktım çünkü hiçbir zaman bakmam. Güneş kartı çıktı. Evet, karanlık gecelerine, karanlık duygularına, endişelerine güneş doğacak. Bir çıkış yolu, bir çözüm yolu bulacaksın. Ve bu senin ikinci doğuşun olacak. Hiç endişelenme diyor yol arkadaşlarım. Bakalım genel enerjilerde neler var? Peki sen gel. Genel enerjiler biraz kenara çekilmeniz, biraz işleri durağan halde ilerletmeniz. Eğer çok hızlı gittiğinizi, çok hevesli olduğunuzu, mesela aşkta, çok başınızda böyle kavak yelleri estiğini, çok girişimci olduğunuzu, dürtülerinizi kontrol edemediğinizi ya da keşkelerinizin, vicdan azaplarınızın, suçluluk duygularınızın önüne geçemediğinizi hissettiğinizde kartımız der ki, gel birkaç adım geriye gel, biraz yalnız kal, biraz kendini soyutla, kendinle baş başa kal. Yaralarına pansuman yap, iyileşmeye gayret et. Biraz yalnız kalmak bundan sonraki adımını planlamak için de sana fayda sağlayacak. Hem güç toplayacaksın, hem şartların olgunlaşmasını bekleyeceksin, hem de kendini iyileştireceksin. İnan sana çok faydası olacak. Bu geride durduğun dönem aksiyonsuz bir dönem değil. Daha çok zihinsel planlama dönemi olarak algıla bu dönemi.
Ondan sonra daha hevesli, daha hızlı, daha güçlü bir biçimde işlerin, aşkın, hayatın üzerine gideceksin diyor kartımız. Şimdi aşk hayatıyla ilgili bu Joker ne demek olaymış ki? Ya da hayatında böyle bir başlangıca henüz yer olmayan ya da böyle bir başlangıca henüz evet dememiş olan sevgili yol arkadaşlarım. Bakalım sizler için nasıl bir kart çekeceğiz. Bu arada Joker kartında reel anlamda da bir yolculuğa başlayacağınız, bir yolculuğa çıkacağınızdan da bahsedebiliriz. Olabilir partnerinizle, aklınızdaki kişiyle bir yolculuk, bir kaçamak yapmak, belki problemlerinizin üzerinden geçmek, belki onları şifalandırmaya çalışmak, belki aşkınız için bir yolculuğa çıkarak, sevdiceğinizle bir yolculuğa çıkarak aşkınız için, ilişkiniz için bir şifalanma dönemi geçirmek isteyecek de olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Evet. Joker kartı bize der ki bir şeylere başlasam mı? Bir şeyleri başlatsam mı? Evet, işte şimdi tam zamanı diyen bir karttır Joker kartı. Ve onun enerjisine bu kadar uyan bir başka kart daha olamaz. Zaman dolmuş sevgili yol arkadaşlarım. Şimdi aksiyon alma zamanı. Şimdi o ilk adımı atma, o ilk mesajı atma, belki o ilk maili gönderme, belki teklifle gitme, belki bazı kararlar almanın işte tam zamanı. Demek bu hafta bir müddet şifalanma aşaması geçirdikten sonra zaman sizin için dolacak ve o ilk adımı atmanızın vakti gelecek. Bu hafta güzel sanki başlangıçlar, yeni bir şeylerin belki doğumu, yeni bir şeylerin ilk adımı olacak gibi Oğlak Burcu yol arkadaşlarım için. Bir de ipucu kartı alalım bakalım o ne diyor? Bu arada bir hatırlatma sevgili yol arkadaşlarım. Bu kolektif bir açılım. Dolayısıyla her kartın size anlatmaya çalıştıkları hepinizin hayatında etki edecek, kendisini gösterecek demek değil. Sizler lütfen kendinize göre, kendi durumunuza uygun şekilde bu esinlenmelerden faydalanın lütfen. Güne bakan, hayranlık, tutkulu aşk.
Aşk hayatında zaten bir yolculuktan, bir yolculuğa başlamaktan, yeni bir ilişkiye adım atmaktan, yeni bir duyguyu tatmak istemekten bahsetmiştik. Demek ki sizde hayranlık ve hayranlık uyandıracak birileriyle karşılaşacaksınız ve bu tutkulu bir aşkın ilk adımı olacak. Uzun zamandır özellikle hayatında aşk olmayan Oğlak Burcu yol arkadaşlarım için diyebiliriz ki artık zaman doldu. Zaman tutkulu aşk zamanı. Oğlakların da aşka ihtiyacı var, diyor kartlarımız. Sevgili yol arkadaşlarım, ayrıca hayranlık, bir tepeye çıkıp bugüne kadar yaptıklarınız, verdiğiniz emekler, başardıklarınız ve ileride sizi bekleyen yapacaklarınız, keşfedecekleriniz, ulaşmaya çalıştığınız hedefler, şöyle bir gözden geçirdiğinizi düşünseniz, hayranlık duyardınız değil mi? Yani ben öncelikle kendime sevgi duyuyorum, kendime hayranlık duyuyorum. Bunları başaracak güce, iradeye, arzuya ve yeteneğe sahibim. Ve önümde keşfedilecek daha çok yer var. Atılacak daha çok adım var. Başarılacak daha çok iş var. Dolayısıyla kendime ve yaptıklarıma hayranlık duyuyorum. Kendimle gurur duyuyorum diyebilirsiniz sizler de. İnanıyorum hepiniz başarılı, kendine güvenen, kendine inanan, kendini seven yol arkadaşlarımsınız. <clears throat> Özür dilerim. Kartımız da zaten bunu söylüyor. Yaptıklarınla gurur duy. Başardıklarınla gurur duy. Minnet et, şükret ki o tepeye çıkıp yeni yollar keşfetmek istediğinde ilahi sistem sana yeni kapılar açsın, yolunu açık etsin, yolunu aydınlatsın. İhtiyacın olan gücü ve cesareti versin. Dolayısıyla geride bıraktıklarını, yaptıklarını ve başardıklarını takdir etmekten asla çekinme. Bunu asla ihmal etme. Kart bana bunları söyletti. Muhakkak ulaşması gereken yol arkadaşlarım vardır bu mesajların. Hadi bir de anahtar kelime çekelim. Bakalım Oğlak Burcu yol arkadaşlarımın haftasına anahtar olacak nasıl bir duygu durumu var.
Endişe. Zaten bir kılıç dokuzlusu çıkmıştı. Ne dedik? Kartımız bize diyor ki endişelenme artık, yeter. Yeter kendini harap ettiğin. Bir çözüm bulamadın şimdiye kadar. Sadece kendinden veriyorsun. Dolayısıyla yardım alabilirsin. Ya da biraz daha sabredip sona ulaşmayı bekleyebilirsin. Kartımız da böyle diyor. Endişe. Sonucu benim endişelerimin değiştirmeyeceğinin farkındayım artık. Bunu öğreniyorum dediği bir açıklama. Yani siz de bu uykusuz gecelerin, bu endişelerin, bu vicdan azaplarının, bu yüklerin, bu ağırlıkların sonucu değiştirmeyeceğini, sonucun orada durduğunu ve o sonuçtan kaçarınız olmadığını fark edecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Ama kartımızın dediği gibi sona ulaştın artık. Yüzdün, yüzdün, kuyruğuna geldin. Artık bu karanlık geceler yerini tan yerinin ağrışına bırakacak. Dolayısıyla ferahlayacaksın, sakinleyeceksin, kendi iç dengeni tekrar sağlayacaksın. Endişelenmek sonucu değiştirmeyecek. Yaşaman gerekeni yaşayacak, öğrenmen gerekeni öğrenecek, alman gereken dersi alacaksın diyor kartlarımız. İşte böyle sevgili oğlaklar. Umarım kartlarımızın verdiği mesajlar size ışık olmuştur, şifa olmuştur ve olacaktır. Her ne olacaksa olsun sizin ve sevdiklerinizin genelin hayrına olsun. Yeni hafta güzelliklerle gelsin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.